I never made it, but I know take motivated. Merhabalar. Demir Optik ailesi olarak pandemiden kaynaklanan sağlık problemlerinden dolayı işletmelerimizde bütün sağlık tedbirlerini almış bulunmaktayız. Seçmiş olduğunuz gözlükleriniz bütün dezenfekte işlemleri sonucunda siz değerli müşterilerimize teslim edin. Ailenizle birlikte bütün mağazalarımıza gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. <laughs> I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. Oh never in my life did I wanna see you more than this